Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız tankımızı gönderdi bir dilekçemizi. Allah razı olsun. Süt soğut tankı ne sağladı bize? Üreticimizin daha iyi fiyatlara süt satmasını sağladı. Ve daha iyi kazançlar sağladı halkımıza. 65 üreticimiz var. Onlardan bir fiil alıp sıcak sütten alıp burada soğutup, Büyükşehir'in verdiği tankı soğutup daha iyi fiyatlara satmaya çalışıyoruz. Onun için sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız yardımcı oldu ve kalkındırmaya çalışıyoruz küçük üreticimizi. Bizim üreticimiz bundan memnun. Daha iyi olacağına inanıyorlar yani. Yeni gelen yem fiyatlarının zamlarından, mazotu gübre zamlarından üreticiler biraz sıkıntı çekiyor ve yardımcı olmaya çalışıyoruz ama bir yere kadar yardımcı olabiliyoruz. Bir yerden sonra tıkanıyor. Biraz çiftçiye dönük mazotu, gübre ucuz verilseydi, yemi ucuz verilseydi halk daha çok üretecekti. Üretildiği zaman hem ülkemiz kazanacaktı hem halkımız kazanacaktı. Ama bu şu andaki fiyat zamlarından dolayı üretimimiz üretmekten uzaklaşmaya başladı. Teşvik oldukça üretici biraz daha üretimle uğraşıyor. Ama teşvik olmasa hiçbir yerden yardım almayacağını bilirse üretici üretmekten vazgeçiyor. Büyükşehir Belediye'miz tank vermeden önce çok sıkıntı çektik. Sağ olsun Özlem Başkanımız tankımız verdi. Daha rahat çalışıp ve daha rahat kazanmaya başladık. Ve üreticimizi bunu yansıtmaya başladık. Özlem Başkanımız Allah razı olsun.
Çiftçilikle uğraşıyorum. Sağ olsun başkanım kooperatif adına bize çok güzel imkanlar sağladı. Böyle bir güzel bir tank, son teknoloji, daha az elektrik kullanımlı, bizim masraflarımızı azaltan ve de Özlem Başkanım da bir tank gönderdi bize. Tank gibi tank. Ondan Allah razı olsun. Elektrik enerjimiz düştü. Maliyetimiz bilmiyorum ama aylık 500-600 lira daha az para, daha çok süt soğutabiliyoruz. Daha kaliteli süt soğutuyoruz. Acaba bugün bizim süt ya tank bir arıza yapar da sütümüz oturu kalır mı? Çökülek mi olur, gölümüz mü olur, ne olur kaygısı yok, kafamız rahat.
Gördüğünüz gibi hayvancılık işiyle uğraşıyorum. Kooperatifimiz bundan yaklaşık 4 sene önce kurulan bir kooperatif. Köylü adına kurulan bir kooperatif. 4 tonluk bir tankımız vardı. Sıkıntıydı. Sütümüzü almıyordu. Özlem Başkan buralara geldiğinde rica etmiştik. Böyle bir istekte bulunmuştuk. Sağ olsun, teşekkür ederiz yani. İsteğimizi yerine getirdi. Memnunuz. Allah razı olsun yani. Süt soğutma tankımız olmasa vermiş olduğumuz kuruluşa sıcak süt olarak vereceğiz. Buradaki soğutma tankı sayesinde dışarıdan gelen değil, köyümüzün toplayıcısı mesela sabah saat 8'de değil de 7'de değil de 8'de hani zaman olarak da bize faydası oluyor. Dışarıdan gelse daha erken hayvanları sağmak zorunda kalacağız. Hani zorlanacağız yani. Sütümüzü daha bağlı satıyoruz. Bu faydalar var yani soğutma tankının. Sadece bunu bizim gibi böyle hayvan sayısı fazla olan değil. Bu bizim kooperatif bir iki tane ineği olandan da süt alıyor. Onun sütünü de bu kooperatifte bu tanklı soğutulup ondan sonra teslim ediyoruz yani. Herkes yararlanıyor. Ya üretimi illa ki teşvik ediyor ama şu anda yaşadığımız süreç gerçekten para kazanmıyoruz biz bu işten. Biz mecburuz, yapıyoruz tamam ama para kazandığımız bir şey değil. Yemin maliyeti çıktı.
Ama yani bu konuda şu zor zamanda böyle bir imkan sunduğu için Özlem Başkan teşekkür ederiz yani. Bunun bir illaki de bize katkısı var yani. Gelen tank son sistem, kendi otomatik yıkıyor, kendi ilacını, kendi soğutmasını kendi yapıyor. O yüzden yani büyük bir yatırım kooperatif adına. Her kooperatifin böyle destekleri alması gerekiyor yani.